Hayırlı işler. Hayırlı işler. Bismillahirrahmanirrahim.
İsmail Aydın, bin dokuz yüz elli dört yılında Kırşehir merkeze bağlı Kurtbeyli Yeni Yapan köyünde dünyaya geldi. Aynı köyde eğitimini tamamladı. on iki yaşında meslek edinmek için Ankara'da çalışan babasının yanına gitti.
Kırşehir'in Kurtbeli Yeni Yapan köyünde doğdum. on iki yaşına kadar orada okudum. on iki yaşında kuzu güderken amcam vardı. Amcamın tarlasına kuzuyu gönderince amcam bana kızdı. Güz, on ikinci ayda beni aldı doğru. Babam da Gölbaşı'nda çalışıyordu o zaman. Ankara Gölbaşı'nda mal besliyorlardı. Oraya, orada çalışıyorlar. Bizim Kırşehir'in belediye başkanı vardı. Eski Hakkı Göçen. Hakkı Göçen'in kardeşi vardı orada. Terzi Ankara'da. Beni amcam köyde tuttu. Seni babanın yanına göndereyim. Vehbi'nin yanına versin seni terzi yapsın dedi. Beni Gölbaşı'na, o zaman otobüsler Gölbaşı'nda geçiyordu. Gölbaşı'nda indirdi. Orada ablamgilin evi vardı. Onları buldum. Orada babam geldi rahmetli. O beni Ankara'ya götürdü. Ertesi gün doğru Vehbi Usta'nın yanına götürdü. Ankara'ya, oraya teslim etti. O zaman e, şimdiki gibi değil, o zaman eti senin, kemiği benim dillerdi. Biz oraya verdi on iki yaşında. altmış sekizde falan gittim. yetmiş dörde kadar çalıştım orada. Orada kalfa olarak yetiştik, askere gittik.
on sekiz aylık askerliğinin ardından Kırşehir'e döndü. Uzun Çarşı'da ilk iş yerini açtı. bin dokuz yüz seksen beş yılına kadar terzilik yaptı.
seksen beşte Avrupa'ya gittim.
Hollanda'ya gittim. Bu konfeksiyon üzerine orada çalıştım.
Türk firmalarında çalışarak sanatı hakkında bilinmesi gerekenleri öğrendi. Edindiği tecrübelerle bin dokuz yüz doksan dokuz yılında memleketi Kırşehir'e dönerek Ahi Çarşısı'nda bulunan iş yerini açtı. Yanında oğlu ve kardeşinin yanı sıra birçok çırak yetiştirdi. Meslek öğrenmelerini sağladı. En büyük serzenişi ise arkasından yetişecek çırak olmaması.
Burada oğlumu yanıma aldım, onu yetiştirdim. Yaşımız doldu, yarın biz de bırakacağız. Yetişen de yok. Biz de sonra kim gelip yetiştirip çalışacaksa bilmiyorum yani. Okul on iki seneye çıktı. on iki seneye çıktı mıydı ondan sonra bir çocuk yetişmiyor. Önce bizim zamanımızda ilkokulu bitirdiğin miydi mecbur değildi ortaokul, lise mecbur değildi. Ben o ilkokulu bitirende sonra gittim on iki yaşında. on bir yaşında bitirdim. on iki yaşında gittim, yetiştim. Ha, on beş yaşında gitseydim yetişir miydim bilemiyorum o zaman. Belki de ustaya karşı gelecektim.
Ahi Çarşısı'ndaki iş yerinde müşterilerini ilk günkü güler yüzüyle karşılayarak sanatının gerektirdiği tüm hizmetleri veriyor.
Takım dikiyorum, pantolon dikiyorum. Tamirat da var.
Sanatında usta ve iyi bir ahi esnafı olmanın saygı duymaktan geçtiğini söyleyen İsmail Aydın, çevre esnaflar tarafından da sevilip saygı görüyor.
Saygılı ve kişi olması lazım. Ahi esnafı. Yani bir gelene ne bileyim tersleyerek değil de küçüğüyle küçük, büyüğüyle büyük olması gerekiyor. Benim bildiğim ahilik bu. Biz Kırşehirliyiz. Ahi Evran'ın torunlarıyız. Ahi Evran gibi ahlaklı, düzgün bir adam olma ve nesil yetiştirmek için elimizde gelenin hepsini yapmaya çalışıyoruz ve onun gibi de olmak için uğraşıyoruz. Zaten bizim özümüzde ve mayamızda da var bu dürüstlük ve onun yolunda da dürüst olmaya, dürüstlüğe heves ediyoruz ve olmaya da çalışıyoruz ve yetiştirmeye de çalışıyoruz.
İsmail Aydın, yirmi beş yıldır Ahi Çarşısı'ndaki iş yerinde ahilik ilkelerine uygun olarak hizmet vermeye devam ediyor.
İsmail abi çok değerli bir arkadaşımız, komşumuz. Çok iyi bir sanatkar. Çok değerli bir insan. Ee, her zaman sevdiğimiz, saydığımız, büyüğümüz. Ee, kendisinde çok şey öğrendik. Daha hala da bilmediğimiz yerlerden bilgisine başvuruyoruz. İsmail abi bu işin piri.
Medya Kırşehir nokta com.